Evlatlarını seçtin demek. Kardeşlerine kıydın. Doğru olanı yaptın Murat. Onları kafese atarak vazgeçmiştin zaten.
İstediğin oldu. Şimdi söyle, evlatlarım nerede?
Beni anladın mı şimdi? Evlat başka. Hiçbir şeye benzemiyor. Hayatta kalmaları için her şeyi yaparsın. Sonunda cehennemde yanmak bile olsa. Benim yaptığım da buydu işte. Hep Bayezid için. Sırf yaşasın diye.
Onlara bir zarar vermedin değil mi?
Merak etme. Sözümde duracağım. Seni şehzadelerine götüreceğim.
İstemiyorum bir şey.
Sultanım, içmeniz lazım. Hastalığınız.
Tamam. Beni asıl üzen hünkâr oğlumun suskunluğu. Ne karar verecek hiç bilmiyorum.
Validem! Validem! Hünkâr abi Şimşirli'ye cellat göndermiş.
Eyvah. Murat kıyacak evlatlarıma.
Şehzadelerimizi ilaçla uyuttuk sultanım. Cellatları da başlarına bilhassa koyduk ki Gülbahar Sultan gördüğünde inansın. Ki öyle de oldu. Şehzadelerimizin yerini söyledi.
Âlâ. Büyük iş başarmışsınız.
Eksik olmayın sultanım. Benim fikrimdi.
Bana neden haber vermediniz? Cellatların geldiğini işitince öldüm öldüm dirildim.
Hünkârımız böyle münasip gördüler.
Aslan torunlarım benim. Nihayet döndünüz.
Dokunma. Bir daha sakın evlatlarıma dokunma. Başlarına ne geldiyse müsebbibi sensin.
Neden böyle yapıyorsun? Başına gelen her şeyden beni mesul tutuyorsun. Beni düşmanım bellemekten vazgeç artık.
Vazgeçtim zaten. Artık seni suçlamayacağım. Hiçbir şeye karışamayacak kadar uzakta olacaksın.